Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Almanya Başbakanı Merkel'in görüşmesinde pek çok konu masadaydı. Ancak tabii ki en dikkat çekicisi uluslararası bir kriz haline gelen mültecilerin durumuydu. Bu görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan iki milyonu aşkın Suriyeli ve Iraklı'ya Türkiye'nin ev sahipliği yaptığını hatırlatarak Avrupa Birliği başta olmak üzere uluslararası toplumun yük paylaşımı konusunda ivedilikle adım atması gerektiğine dikkat çekti. Erdoğan, Türkiye'nin konuya ilişkin uygulamalarıyla Avrupa Birliği'nin değerlerini Avrupa Birliği ülkelerinden daha fazla benimsemiş bir görüntü verdiğini belirtti. Buna karşılık Almanya Başbakanı Angela Merkel de dikkat çekici bir cümle kullandı. Avrupa Birliği ülkelerinin daha fazla sorumluluk alması gerektiğine Merkel de işaret etti ve Almanya'nın yıl sonuna kadar sekiz yüz bin ila bir milyona yakını e, mülteciyi Almanya'ya kabul etmeyi planladığını söyledi. A B ülkelerinin daha fazla sorumluluk üstlenmeleri gerektiğine değinen Merkel, göçün düzenli ve kontrollü biçimde gerçekleşmesi için Türkiye ile diyalog halinde olmayı önemli bulduklarını da söyledi. Görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan da çarpıcı bir tespitte bulundu. Bu yıl içerisinde, son yıl içerisinde elli bini aşkın mülteciyi Ege ve Akdeniz'den kurtardıklarını belirtti Cumhurbaşkanı ve bunun son beş yıl içerisinde kurtarılan mülteci sayısından daha fazla olduğunu belirtti. Yine en dikkat çekici cümleyi sen de yayını açarken ifade etmiştin Ahmet. sekiz yüz bin ila bir milyon mülteciyi Almanya yıl sonuna kadar topraklarına kabul edeceğini de bu görüşme vesilesiyle kamuoyuna duyurdu.